Merhaba Banu Çeliklerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çeyiz kolimin ikinci kolimini açacağım. İçindekileri göstereceğim. İçinde ne var ne yok diye. İlk baş bundan başlayalım. Bu benim aldığım. Bunu ben A101'den almıştım. Bunu ben 10 TL'ye aldım. Kahve, şeker, çay, metal. Bir tane de bizim eve aldım bundan. Ve gayet kullanışlı. Çok seviyoruz. Bir tane de çay dedim. Bir tane bu var içinde. Sonra başka ne varmış? Şöyle ben peçete koleksiyonu yapmıştım. Bir tane içinde bundan var. İsterseniz bunu daha detaylı açıp içini gösterebilirim, anlatabilirim. Bir tane şu şeyden var. Bunlar mutfak havlusu veya kurulama bezi olarak geçiyor. İki tane almıştım. İki tanesini 5 TL'ye almıştık. Bir tanesini mavi olarak tercih ettim. Bu mavi olanı. Şu da kırmızı olanı. İçinden de bir tane oyam çıktı. Bu da tepsi oyası. Şöyle göstereyim. Bunu da almıştık. Bunu da 5 TL'ye almıştık sanırım tek haliyle. Ben şöyle bir poşetin içine koydum. Böyle kahve haliyle. Başka ne var içinde? Şöyle göstereyim. Bu benim piknik setim diyeyim. Bunu da ya A101, evet A101'den almıştık sanırım. Ya A101'den aldık ya BİM'den aldık. Bunların tanesi 2,5'tu. Böyle iki tane kase almayı tercih ettim. Bu kase olan. Şu da bardağı. İki tane aldım yine aynı şekilde. Bir de şöyle set olarak aldım. Bunlara salata da koyabiliriz. Veya böyle pikniğe falan giderken şuna da çerez koyarım. Şuna da böyle kola veya benzeri içecek, meyve suyu falan da olabilir. Bir de böyle piknik setim vardı. Bunu aldım elimde.
2,5 yani 5, 10, 15 liraya bir setim oldu. Başka ne var? Bu termosum. Bir önceki videomda izlediyseniz benim çay setim pembe. Açabilirsem inşallah. Pembe olduğu için ona set olsun diye şöyle göstereyim. Bunu da ben ya 20 liraya 25 liraya Şok'tan almıştım. Ya 20 TL'ydi ya da 25 TL'ydi. Başka ne var? Bir tane yumurta fırçası var. Bunun aynısının pembesini bizim eve de aldık. Ben kendime mor olmayı tercih ettim. Burası gül desenli olduğu için çok seviyorum. Kullanışlı silikon. Bunu da 5 TL'ye almıştık sanırım. Titiz'in zaten. Devam edeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Bunda da benim Kur'an-ı Kerim'im var. Bunu da isterseniz gösterebilirim ama. Bir tane şöyle tek kişilik çift kişilik çarşaf almıştım. Şu marka. Bunu da 25 liraya almıştım. Bu penyeydi sanırım. Olmadı. En altına bunu sererim. Üstüne tekrar çarşaf sererim diye almıştım bunu da. Başka bir tane de şeyim var. Ah, bunu çok zor koymuştum. Bir saniye çıkartayım. Çıkarsa tabii. Ama ya çıkaracaksın ya çıkaracaksın. Sen de. Tahminlerinizi alayım ve gösteriyorum. Çift kişilik nevresim takımım. Ben demiştim ya penye lastikli çarşaf aldım diye. Aslında buna böyle set olarak almıştım.
Şöyle arkasından göstereyim. Ben bir tane daha, iki tane daha yastık aldım. Dörtlü kullanmayı tercih edeceğim. Böyle. Bu kolimizde de bunlar var. Videomu izlediğiniz için size çok ama çok teşekkür ediyorum. Beni beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın inşallah. Ki büyüyeyim inşallah sizinlerin sayesinde. Yeniden izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.